Tarihin en korkutucu doğa olaylarından birisi. Depremler. Depremleri anlamak için jeoloji biliminin çalışmalarını bir parça incelemek gerekir. Jeoloji bildiğiniz gibi yer kabuğunu inceleyen bir bilim dalı ve jeofizikle birlikte bize söylediği şey şu: Dünya içten dışa doğru çekirdek, manto ve yer kabuğu olmak üzere 3 ana katmandan oluşuyor. Dünyanın yüzeyinde bulunan kabuk dünya ağırlığının sadece %4'ünü oluşturuyor. Çoğunlukla kayalardan oluşuyor. Ortalama 35 kilometre bir kalınlığa sahip. Bu kabuk tek ve bütün bir şekilde bulunmuyor. Levha denen parçalardan meydana geliyor. Levhaların üzerinde de bizim ve diğer canlıların yaşadığı okyanuslar ve kıtalar var. Bu kabuğun altında yer alan manto ise 2900 kilometre kadar bir kalınlığa sahip. Isısı üst kısımlarda 2000, alt kısımlardaysa 5000 dereceye kadar ulaşıyor. Bu yapı bünyesindeki her şeyi eriyik yani lav halinde tutuyor ve zaman zaman biliyorsunuz volkan patlamalarıyla yeryüzüne çıkıyor. Şimdi bu yer kabuğu yani levhalar eriyik ve akışkan haldeki manto üzerinde hareket ediyor. Havuzdaki tahta parçaları gibi adeta yüzüyorlar. Tabii çok düşük bir hızda. Biz bunu kıtalarda yılda birkaç santimetre kadar ölçüyoruz. Ama yeterli bir süre geçerse kıtalar bugün göründüğünden çok daha farklı bir şekilde görünebilir. Örneğin 200 milyon yıl önce bütün kıtalar birleşik bir şekilde bir arada bulunuyordu. Sonra levha hareketleri nedeniyle bölünmeye ve bugünkü halini almaya başladı. Şimdi bu levha hareketleri hep aynı yönde olmuyor. Bazen iki levha birbirine zıt yönde hareket ediyor ve çarpışıyorlar. Bu çarpışma sonucu bir levha diğer levhanın üzerine çıkıyor. İşte yer kabuğunu oluşturan bu hareketli levhaların birbirine sürtündükleri ya da birbirini sıkıştırdıkları yerler dünyada deprem bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Birbirlerini iten ya da diğerinin altına giren iki levha arasında harekete engel olan bir sürtünme kuvveti vardır. Levhaların hareket edebilmesi için bu sürtünme kuvvetinin giderilmesi gerekir. İşte iki levha arasındaki bu sürtünme kuvveti aşıldığı zaman bir hareket meydana geliyor. Bu hareket çok kısa bir zaman biriminde gerçekleşiyor ve şok niteliğinde bir enerji açığa çıkıyor. Sonunda çok uzaklara kadar yayılabilen deprem dalgaları ortaya çıkıyor. İşte deprem dediğimiz şey böyle gerçekleşiyor. Bu çok yıkıcı bir felaket ve hala bu sorunu tam olarak çözebilmiş değiliz. Özellikle Türkiye olarak. Neyse, depremin nasıl oluştuğunu kısaca anlattıktan sonra dünya tarihinin en büyük 10 depremine bakalım. Bu arada bu büyük depremlerin hepsi de Güney Amerika ve Asya Pasifik ülkelerinde yaşandı. Çünkü bu bölgeler levhaların birbirine en çok çarptıkları yerler. 10. sırada Endonezya var. 2005'te Endonezya'nın Sumatra adasında gerçekleşen 8,6 büyüklüğündeki depremde 1400'den fazla kişi hayatını kaybetti. Depremin tetiklediği tsunami nedeniyle de yüzlerce kişi yaralandı.
9. sırada Tibet'te yaşanan yine 8,6 büyüklüğündeki deprem var. 1950 yılında yaşanan depremde en az 1500 kişi öldü. Çin ve Hindistan'daki birçok şehirde de heyelanlara yol açtı. 8. sırada Alaska var. 1965'te Alaska'nın Rat Adaları açıklarında görülen 8,7 büyüklüğündeki deprem 10 metre yüksekliğe varan tsunami'ye neden oldu. Alaska biliyorsunuzdur çok soğuk bir iklime sahip olduğu için nüfus yoğunluğu çok az bir eyalet ve bu yüzden orada can kaybı yaşanmadı. 7. sırada Ekvador ve Kolombiya kıyılarında 1906 yılında meydana gelen 8,8 büyüklüğündeki deprem var. Bu depremde yaklaşık 1000 kişi yaşamını yitirdi. Depremin ardından oluşan tsunami okyanusu geçerek Japonya'ya kadar ulaştı. 6. sırada Şili'de yaşanan 8,8 büyüklüğündeki deprem var. 2010 yılında yaşanan depremde 500'den fazla kişi hayatını kaybetti ve binlerce kişi yaralandı. Şili'nin yanı sıra Peru, Ekvador, Kolombiya, Costa Rica ve Panama gibi Latin Amerika ülkeleri deprem sonrasında oluşan tsunami'den etkilendi. Deprem tam 30 milyon dolarlık hasara neden oldu. 1,8 milyon kişi mağdur olurken 500 binden fazla ev tamir edilemeyecek şekilde zarar gördü. 5. sırada 9 büyüklüğündeki depremle Rusya var. 1952'de Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'nda meydana gelen depremde can kaybı yaşanmadı. Fakat Hawaii kıyılarında yüksek dalgalar oluştu ve 1 milyon dolarlık hasar ortaya çıktı. 4. sırada pek çoğumuzun yakından bildiği 9 büyüklüğündeki Japonya depremi var. 2011 yılında Japonya'nın Tohoku bölgesinde yaşanan deprem ülkede bugüne kadarki en şiddetli deprem olarak kayıtlara geçti. Deprem okyanus tabanında 1 kilometrelik kırık oluşturdu. Bunun sonucunda ülkenin kuzeydoğu kıyılarında tsunami yaşandı. Ortaya çıkan bilançoda 19 bin kişi hayatını kaybetti. Öte yandan Fukushima nükleer santralinde de sızıntı meydana geldi. 3. sırada dünyada bugüne kadar en uzun süren deprem var. 2004'te yine Endonezya'da meydana gelen 9,1 büyüklüğündeki deprem yaklaşık 10 dakika sürdü. Sarsıntı sonucunda oluşan metrelerce yüksekliğindeki dev dalgalar Endonezya'dan başka 14 ülkeyi daha etkiledi. Yaklaşık 230 bin kişiye hayatını kaybettiren deprem dünyada en fazla ölüme yol açan doğal afetlerden biri olarak kabul ediliyor. Ayrıca deprem ve tsunami nedeniyle 1 milyon 700 bin kişi de evsiz kaldı. Tarihin en büyük ikinci depremi Alaska'da 1964'te meydana geldi. 3 dakika süren 9,2 büyüklüğündeki deprem tsunami'yi de tetikledi. Sarsıntı ve sonrasında oluşan dev dalgalar 128 kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu ve yaklaşık 310 milyon dolarlık hasar oluşturdu. Bu şiddetteki bir deprem için can kaybının bu kadar az olması o yıllarda mucize olarak değerlendirilmişti. Tabii biraz önce söylediğim gibi Alaska soğuk ikliminden dolayı nüfusu az olan bir eyalet.
Ve geldik birinci sıraya. Tarihin en büyük depremi Şili'de 22 Mayıs 1960'ta gerçekleşti. 9,5 büyüklüğündeki deprem yaklaşık 1000 kilometrelik bir alanda hissedildi. Deprem sonucunda 1655 kişi hayatını kaybederken 3000 kişi yaralandı ve 2 milyon kişi de evsiz kaldı. Ülkede 550 milyon dolarlık hasar meydana geldi. Tabi yine deprem sonucu oluşan tsunami de var. 10.000 kilometrelik bir alana yayılan tsunami Hawaii, Japonya ve Filipinlere kadar ulaştı. Bu dev dalgalar 231 kişinin daha ölümüne yol açtı. Evet, depremler çok korkutucu olaylar değil mi? Tarihte geçen binlerce hatta milyonlarca yılda gezegendeki birçok şeyi kontrol etmeyi öğrensek de bu korkunç doğa olayı üzerinde hiçbir kontrolümüz yok. Korkunç derken bu arada biz insanlar için korkunç. Yoksa doğa için öyle korkunç bir şey falan değil. Hatta sıradan, belki de gerekli bir şey. Çünkü gezegenin kendi döngüsel süreçleri içinde olan bir şey bu. Demin anlattığım gibi yer kabuğu dediğimiz ve bizim de üzerinde yaşadığımız kara parçaları altındaki akışkan manto üzerinde hareket ediyor. Ve bundan dolayı da kıtalar uzun zaman dilimlerinde yer değiştiriyor. Bu gezegen için kötü bir şey, bir felaket falan değil. Tıpkı kar yağması ya da rüzgar esmesi gibi sıradan bir olay. Bu sadece biz insanlar için korkunç bir olay. Çünkü o hareket halindeki yer kabuğuna yani toprak üzerine şehirler, binalar, elektrik sistemleri ve barajlar inşa ettik. Altındaki toprak sallanınca bunlar da haliyle yıkılıyor. Biz yağmur, kar ve fırtınanın kötü etkilerinden korunmak için evler ve barınaklar yaptık. Ama bir doğa olayından kaçarken kendimizi diğer doğa olayının kollarına bıraktık. Nasıl ki yağmur ve fırtınadan korunmayı öğrendiysek, depremden de korunmayı öğrenmek zorundayız. Hoşça kalın.